Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benden çok fazla istediğiniz bir videoyu çekiyorum. Yorumlarda sürekli olarak 9. sınıfla ilgili video istiyordunuz. Ben de bugün bu videoyu çekiyorum. Videoyu geçmeden önce sizlere çok kısa bir duyurum olacak. Tercih dönemi yakında başlayacağı için sizlere bir tane tercih rehberi oluşturduk. Bu tercih rehberine sitemden ulaşabilirsiniz. Bu tercih rehberinde bütün liselerin yüzdelik dilimleri ve puanları yazmakta. Tercih rehberine ulaşmak için web tarayıcınıza sınavdayım.net yazmanız yeterli. Şimdi biz videoya geçelim. LGS bitti. Bu nedenle artık kendinizi lise öğrencisi olarak görebilirsiniz. Tercih döneminde akıllı bir tercih yapmak çok önemli. Seçeceğiniz lise sosyal ve kültürel olarak sizlere bir şey katmalı. Bunu göz önünde bulundurarak tercih yapın. Şimdi 9. sınıfla ilgili konuşmaya başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 9. sınıfta bolca boş vaktiniz olacak. Sizlere tavsiyem boş vakitlerinizde kendinizi geliştirmeye çalışın. Bu boş vakitleri güzel değerlendirmekte yarar var. Çünkü ilerleyen zamanlarda bu boş vakitlerinizde hiç olmayacak. 10. sınıftan sonra üniversite sınavına hazırlık süreci başlıyor. Bu nedenle şimdiden vaktinizin kıymetini bilin. Ben geçtiğimiz yıl derslerimden daha çok kendimi geliştirebilecek aktiviteler yaptım. Örnek vermek gerekirse geçen yıl video kurgulama hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ama bu sene bütün videolarımı kendim kurgulayabiliyorum. Ayrıca grafik çizimi konusunda da kendimi geliştirdim. Burada sizlere asıl söylemek istediğim, bir şeyi öğrenmek için öncelikle o konu hakkında istekli olmanız gerekmekte. Emek olmadan hiçbir şey olmuyor. Uzaktan çok basit gözüken işleri yapmak için bile çok fazla emek vermeniz gerekmekte. 9. sınıfta aşırı derecede çalışmanıza gerek yok. Yazılı zamanları çalışın ve ortalamanızı olabildiğince yüksek tutun. Ben bu şekilde yaptım. Ortalamamı yüksek tuttum ve kendimi geliştirdim. Liseye başladığınız ilk haftalar sizler için çok güzel geçecek. Okulunuza alışmaya çalışacaksınız. Bunun yanı sıra da arkadaşlarınızla tanışacaksınız. İlk haftalardan sonra lise size gerçek yüzünü gösterecek ve biraz zorlanmaya başlayacaksınız. Ama dediğim gibi bütün ödevlerinizi günü gününe yaparsanız lisede hiç zorlanmazsınız. Zaten ödev ve çalışmalar çok fazla değil. Eve ilk geldiğinizde günde bir saat ödev ve dersinizi çalışın. Ondan sonra rahatsınız. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bizim okulumuz konuları daha iyi bir şekilde öğretmek için ders anlatım föyleri dağıtmıştı. Bu föyler çok fazla işe yarıyor. Çünkü içerisinde hem konu anlatımı var hem de bolca alıştırma var. Okulunuz föy dağıtmazsa siz kesinlikle ders anlatım föylerinden alın. Ders anlatım föyleri sayesinde konuları daha iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Eğer isterseniz gelecek videolarımın birinde 9. sınıfla ilgili kitap tavsiyeleri de verebilirim. Şimdi 9. sınıfta karşınıza çıkacak dersler ve bu dersler hakkındaki görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Biliyorum çoğu kişi özellikle burayı bekliyor. Liseye geçince ortaokulda gördüğünüz Türkçe dersi biraz değişecek ve ismi Türk Dili ve Edebiyatı olacak. Edebiyat dersinin içeriği eskiden gördüğünüz Türkçe dersinden biraz farklı. 9. sınıf edebiyat dersinde ortaokulda görmediğiniz konuları da göreceksiniz. Tabi bunların haricinde gördüğünüz konular da karşınıza çıkacak. TYT'de çok fazla paragraf sorusu soruluyor. Bu nedenle şimdiden kitap okumanızı öneriyorum. Ben bu sene şimdiden 6 tane kitap okudum. Edebiyat dersinin içeriği kısaca bu şekilde. 9.
Sınıf edebiyat dersi biraz zorlayıcı ama eğer çalışırsanız bu ders size hiç de zor olmaz. Bence 9. sınıfın en önemli dersi matematik. 9. sınıf matematik konuları kolay ve insanı sıkmıyor ama çok fazla çalışmak lazım. TYT matematikte karşınıza 9 ve 10. sınıftaki konular çıkmakta. Bu nedenle 9. sınıf konularını iyi öğrenmekte yarar var. Ayrıca TYT matematikteki sorular geçen yıl bolca çözdüğünüz yeni nesil sorulara çok benziyor. Yeni nesil soruları çok iyi bir şekilde çözüyorsanız lisede avantajlı olacaksınız. Eğer lise matematiğinde zorlanmak istemiyorsanız çok fazla soru çözerek bol bol pratik yapmak lise matematiğinde çok önemli. Ortaokulda gördüğünüz fen bilimleri fizik, kimya, biyoloji olmak üzere 3'e ayrılacak. Fizik dersi çok eğlenceli bir ders. Konuları çok güzel ve insanı sıkmıyor. Ortaokulda gördüğünüz bazı konular fizik dersinde de karşınıza çıkacak. En basit örneğiyle 6. sınıfta öğrendiğiniz öz kütle konusu 9. sınıfta da var. 9. sınıf fizik dersinin en eğlenceli yanı ise işlem soruları. Arabaların hızları ile ilgili problemler karşınıza çıkacak. Bu soruları çözmek gerçekten çok eğlenceli. Kimya dersi de fizik dersi gibi çok eğlenceli ve konuları insanı sıkmıyor. Bu arada 9. sınıfta en çok sevdiğim derslerden birisi kimya, sonrasında matematik. İlk konu simya ünitesi. Çok fazla zevk almıyorsunuz ama sonrasındaki konular çok eğlenceli. Ortaokulda gördüğünüz bazı konular 9. sınıf kimyada da karşınıza çıkacak. Mesela şu anda tam hatırlamıyorum ama 8. sınıftaki atom ünitesini 9. sınıf kimyada da göreceksiniz. Şimdi biyoloji dersine geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biyoloji dersi lisede en çok zorlandığım ders. Biyoloji dersini çok iyi bir şekilde öğrenmek için bolca ezber yapmak lazım. Sizi bilmem ama ben ezber yapmayı çok fazla sevmiyorum. Ama biyoloji dersinde mecburen ezber yaptığım için çok fazla sıkılıyorum. 9. sınıf biyolojide toplamda 3 tane üniteniz var. Bir dönem boyunca aynı ünitede ders işlemek bence biraz sıkıcı. 9. sınıf biyolojide çok fazla ayrıntı var. Bu nedenle ezber yapmak zorundayız. Biyoloji dersindeki ilk konular eğlenceli, canlıların ortak özellikleri ama sonrasında karbonhidratlar, proteinler. Böyle diyorum ama genel özelliklerini öğrenmiyorsunuz. Her birinin 20 farklı özelliği var. Ardından nasıl oluştuğu, çeşitleri, hepsini ezberlemek çok zor. Yazılı zamanı biyoloji dersine çok fazla çalışıyorum. Günde 5 saat çalışmıştım birinci dönemde. Ben sizleri şimdiden uyarıyorum. Biyoloji dersine çok çalışın. Ortaokulda gördüğünüz sosyal dersi tarih ve coğrafya olmak üzere ikiye ayrılacak. Tarih dersi de biyoloji dersinde olduğu gibi ezber isteyen bir ders ama tarih dersindeki ayrıntılar biraz daha az. Ortaokulda gördüğünüz konular tarih dersinde çok fazla yok. Mesela ilk konunuz insanlığın ilk dönemleri olacak ve çağları ezberleyeceksiniz. Çağlarda hangi buluşlar yapıldı? Bunları teker teker ezberleyeceksiniz. Şimdi coğrafya dersine geçelim. Coğrafya dersinin konuları gerçekten çok eğlenceli ve insanı sıkmıyor. Ortaokulda gördüğünüz bazı konular coğrafyada da karşınıza çıkacak. Mesela dünyanın hareketleri, mevsimler ve iklim. Bu konuların aynıları 9. sınıf coğrafyada da var. 9. sınıf Coğrafyada çok fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Lisede din kültürü dersi de var. Din kültürü dersine ekstra bir çalışma yapmaya hiç gerek yok. Ben sadece yazılı zamanlarında bir saat çalışıyorum ve yazılıya girip 100 alıyorum. Din kültürü dersi gerçekten çok kolay. Bizim okulumuz Almanca ve İngilizce eğitimi veriyor ama bu dersler okullara göre değişebilir. Bazı okullarda isteyen öğrenciler İspanyolca dersi de alabiliyor. Yabancı dil öğrenirken hevesli olmak çok önemli. Çünkü sadece okulun verdiği eğitim ile yabancı dil öğrenilmiyor. Okulun verdiği eğitimin yanında biraz daha çalışmak gerekli. Özellikle İngilizcemizi geliştirmek zorundayız. Çünkü İngilizce hayatımızın her anında karşımıza çıkan bir dil. Ben İngilizcemi geliştirmek için bolca dizi izliyorum. İzlediğim dizileri İngilizce izliyorum ve alt taraftan altyazı açıyorum. Eğer diziyi izlerken anlamadığım bir kelime olursa altyazıdan bakıyorum. Evet, lisede göreceğiniz dersler bu şekilde. Şimdi sizlere çok harika tavsiyeler vereceğim. Bu tavsiyeleri dikkatle dinleyin. 9. sınıftaki bazı dersler zor. Zaten bunları belirttim. Bu derslerde zorlanmamak için bütün ödevlerinizi günü gününe yapın. Ödevlerinizi sakın biriktirmeyin. Planlı olmakta yarar var. Ayrıca lisede defter tutmak çok önemli çünkü bu defterler yazılı zamanı çok işinize yarayacak. Bu sene olan olaylardan dolayı ben 9. sınıfın ikinci dönemini çok iyi öğrenemedim. Yaklaşık 2 ay sonra telafi eğitimimiz başlayacak ve o zamana kadar hocalarımız çözmemiz için kitap isimleri verdi. Hocalarımızın önerdiği kitaplar haricinde ben kendime ekstra kitaplar da aldım. Hatta bu kitapları da sizlere göstermek istiyorum. Aldığım ilk kitap Yayın Denizi'nin Biyoloji Soru Bankası. Bu kitabı hocamız demişti. Bu nedenle aldım. Biyoloji dersiyle ilgili bir sürü soru var. Biyoloji hocamız bu kitabı ne zaman bitireceğimizi söylemedi. Sadece tekrar amaçlı bu kitabı aldırdı. Bu kitabın haricinde kalın bir kitap var karşımda. Karekök Yayınları'nın 9. sınıf Matematik Soru Bankası kitabı. Bu kitabı matematik hocamız aldırdı ve sözlü not verecek. Çözmeye çalışıyorum ama çok kalın bir kitap. Hocalarımızın aldırdığı bir kitap ise Sınav Yayınları'nın özel konu anlatımlı Kimya Soru Bankası. Dışı yeşil olduğu için bu kitap çok hoşuma gidiyor. İçerisinde hem konu anlatımları var hem de soru var. Bu kitabı kimya hocamız demişti. Bu nedenle almıştım. Hocalarımın aldırdığı kitaplar bu şekildeydi. Bu kitapların haricinde ekstra olarak aldığım kitaplar da var. Aldığım ilk kitap Acil Yayınları'nın Problemler kitabı. Bir videomda söylemiştim bu yaz tatilinde TYT matematiğimi geliştireceğim şeklinde. Bu nedenle bu kitabı aldım. İçerisinde hem 9. sınıf hem de 10. sınıf konuları var. 10. sınıf konularını da yavaş yavaş öğrendikten sonra bu kitabı çözeceğim. Problemler kitabının haricinde kendime bir tane daha kitap aldım. O da yine Acil Yayınları'nın TYT Soru Bankası. İçerisinde 10. sınıf konuları da var. Yaklaşık olarak yarısı 10. sınıf konuları. Bu kitaba daha başlamadım çünkü 10. sınıf konularını öğrenmeyi bekliyorum. Hepsini öğrendikten sonra Bu kitabı bitirmeye çalışacağım. Bu kitapların haricinde aldığım son kitap ise 3D yayınlarının TYT Geometri. Geometriyi çok seviyorum, özellikle üçgenler konusunu. Bu nedenle geometride de gelişmek için böyle kendime bir tane geometri kitabı aldım. 3D yayınlarının daha çözmedim. Evet, aldığım kitaplar bu şekildeydi. Eğer isterseniz sizlere başlangıç seviyesi için kitap önerileri de yapabilirim. Eğer istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelecek videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.